Yayını bir konuğumuz var. Bir oyuna girelim. Sonra söyleyeceğim size konuğumuzu. Öncelikle gireceğim oyunu bir söyleyin siz bana. Hangi oyuna gireyim? Brookhaven gireyim ya da. Daha yeni girmiştik, yarım kalmıştı. Oyuna gireyim. Bir tane ev alayım. Sonra size hoppa söyleyeceğim konuğumuzu. Hemen scooter alıp gidelim. Konuğumuzu hemen söylüyorum. Konuğumuz yanında şu an pro oyuncu var.
Arkadaşlar selamlar. <laughs> Gerçekten çok komik. Dediğimiz gibi biz aynı mahallede, hatta karşı binada, yani karşı karşıya binada oturduğumuz için birbirimizi tanıyoruz ve evine geleyim dedim. Bir büyük konuk olsun dedim. Like atmayı unutmayın bu arada.
Şimdi gidelim ev alalım. Canlı yayınımız çok kısa olacak yani. Yani çok az. Bir de ne demiştin Umut? Bir şey yapak demiştin. Bir Roblox'ta yok lan. Discord'da bir şey demiştin.
Discord'da isim belirleyeceğiz. O Discord açınca zaten canlı yayında açarız. Oyun bug'a girdi. Şundan çık. Yeniden gir. Oyun kamerası bozuldu.
Tamam.
Biz şimdi Roblox açacağız. Belki oradan ya grup ya da sunucu açacağız. Sizlere oradan bildireceğiz. Video atarsak da, yani Hakkı video atarsa ben de aynen alta linki bırakırız.
Oradan size yazarım.
Siz de oradan girersiniz. Yani oradan sohbet muhabbet edebilirsiniz. Çok eğlen
Neresi bura?
göreceksin. Şimdi bir dakika bak. Burası şimdi parti başlamış. Biliyor musun burayı?
Namaz kılıyor. O mu?
O değil, o değil.
He. Ben de namaz kılıyor sandım ya.
<laughs>
Cami dedim, duydum ya. Bir ara TikTok'ta mı? TikTok'taydı galiba, görmüştüm.
He, o ben de bir zaman paylaşmıştım ama ben TikTok kullanmıyorum. Ya kullanıyorum da.
Kullanıyorsun artık, canlı aç. Video falan atmıyorsun.
Bakın şura var ya, buraya tıklıyorsun, ışık yanıyor. Ondan sonra da altta ışınlanma yeri geliyor. Çok değişik ışınlanma yeri.
Hatta var mı şimdi? Zaten yoktur ama aynen yok. Bir şuraya basmaya deneyelim. Bu arada çok gizli yerler var oyunda. Aşırı gizli. Hakkı sen bilmiyorsun ama şu tabutun altında bir düğme çıkıyor.
İyi.
Oraya tıklıyorsun böyle, sonra bir yere ışınlanıyorsun.
Oo.
Ama o üstteki şeyi açmamız lazım arkadaşlar.
Bu tabut mu?
Evet. İçine girebiliyorsun.
Oha.
Hatta içinde çok değişik şey var.
Girdim.
Yakınlaştır, yakınlaştır. Bak şimdi bir resim var içinde. Bak gördün mü? Adamın resmi. Bu gizli yeri biliyor musun? Şimdi nereye gidebilirsin?
Şunu bir düzeltemedim ya.
Şöyle.
Bilgisayarda daha güzelim bence ben ya.
Aynen ben de ya. Bilgisayardan oynuyorum zaten ben.
Evim nerede la benim?
Bir de Minecraft'ta paylaştım. Onu da bilgisayardan oynadım.
Evcik nerede evcik?
Şimdi boş versen evciyi mevciyi. <laughs> Şuradan dümdüz git sen. Diyor dümdüz bak, hiç bozma. Şimdi sana bir tane çok gizli, çok gizli değil, eski gizli bir yer ama o merdiven, onu boş ver.
Bu ne? O niye bizde?
<laughs> Şimdi bakın burada çok gizli gibi sayılan
Daha yeni geldiğimiz yer değil mi şurası?
galiba.
Parkur yazıyordu.
Bu arada biz yani Hakkı için söylüyorum. Hakkı yayınlarında küfür etme ya, öyle değil mi? Yani yayınlarda ve videoda küfür etmiyor.
Etmem.
Yani bunlara çok dikkat ediyoruz biz. Siz de bunlar için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Zaten yani niye küfür edesin ki? Küfür etmeyi zaten hiç tercih etmiyorum.
İşte küfür edersen para cezası falan yersin.
Zaten küfür etmeyi tercih etmiyorum. Mahallede de çok etmiyorum. Yani öyle değil.
Kaan.
Yani ne diyorsun? <laughs> Neye gülüyorsun lan? Ettik mi?
Kaan olayı. <laughs>
Ha. Ya bizim mahallede bir tane çocuk vardı.
Dur hayır orada değil. Nereye gidiyorsun? Dümdüz git diyorum, çocuk nereye gidiyor? Şöyle ha.
Bizim mahallede bir tane çocuk vardı. O.
Kesin. <laughs> Kanka bu arada marshmallow attım sana. 2 saat ben de diyorum bu niye almıyor?
Hı?
<laughs> Önceki yayında ben sana marshmallow attım. Hani şuradan alırsın diye.
Ben nereden?
Ben bekliyorum. Niye almıyor bu çocuk?
Nereden bileyim ben marshmallow'un nasıl alındı?
Bu arada yeni güncelleme geldi.
Ben güncelledim mi ki?
<laughs> Sen güncellemiyorsun. Oyuna kendisi güncelleme geldi. Brookhaven'a.
Ben de sandım oyuna güncelleme geldi.
Bakın gidiyoruz gidiyoruz.
La bir arabayla gideyim, bu ne ya?
Hatta şunu al. Şunu.
Hoverboard mu alacaksın, ne alacaksın?
Lan şu küçük arabayı al. Boş ver ya, pembe olursa ama pembe olsun. Onun hızını ayarlayacağız. Çok hızlı olacak bak. O bak şimdi şuradan. Tek hızını 55 yapabiliyoruz. Premiumumuz olsaydı daha fazla yapabilirdik. 55 yaz. Daha fazlası olmuyor. Ben denedim de olmuyor. Tamam. Gönderdi. Şimdi bas. Bak 55 hızın çok hızlı gidecek bak. Şimdi bu daha ne ki bak.
Lan bu ne?
Sürülmüyor aynen işte.
Direksiyon kötü.
Şey gelse daha güzel olurdu. Niye yayında hiç kimse yok? Yayına gelin.
Şuradaki mi? Oluyor yayın. Da kişi oldu. Şurada mı yazıyor yayında kişi oldu?
Ya ara sıra öyle de ara sıra da görünmüyor yani.
Evet ya, ben arada bir kişi diyor. Arada sıfır kişi diyor.
O yalan. <laughs> Senin yayınında ben gerçekte girdim. 3-4 kişi vardı kanka.
İyi.
Ha bak şura. Gizli ev. Hiç kimse kullanmıyor burayı. Hiç kimse alıp satamıyor da. Gizli evi biliyor muydun burayı?
Şu merdiveni bırak.
Merdiveni tümden bırak. Heh, oraya koyduk ama neyse zıpla. Şimdi o evin içine gir. Bu ev nere biliyor musun?
Nere?
Brookhaven'a ilk gelen ev. İlk gelen mi ne?
Ne?
Evet.
Oha.
Şimdi yakınlaştır kamerayı. Böyle bir ev. Yani bunu bilmeyenler için. Yakınlaştır şöyle. Bunu bilmeyenler için. Bu arada ablam bilmiyor buraya geldiğimi. Kraliçe bilmiyor. Çaktırmayın. <laughs> Böyle bir gizli yer. Ah! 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 Gizli yer bulduk bir tane daha. Ne bura nere? Acil göster.
Ama
Arkadaşlar bir tane de kod bulduk. Bu kodu nereye yazacağız? Bu kodu ben biliyordum. Bir tane daha yerde bu kod var.
diyor 7 7
Boş ver, boş ver.
1 55 55 mi öyle bir şey.
Arkadaşlar buraya da kod gelmiş. Bunu ilk defa biz görüyoruz. Yani yayına gelmeyen pişman.
Annemdir.
Ya yayını bitirelim mi?